MUĞLA SITKI KOÇMAN ÜNİVERSİTESİ ÇOCUK EĞİTİMİ UYGULAMA VE ARAŞTIRMA MERKEZİ tarafından 7 hafta boyunca öğretmen adayları için düzenlenen diksiyon eğitimini başarıyla tamamlayan adaylara sertifikaları verildi. MUĞLA SITKI KOÇMAN ÜNİVERSİTESİ Atatürk Kültür Merkezi B Salonu'nda düzenlenen belge törenine Rektör Profesör Doktor Hüseyin Çiçek, Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Özgür Yıldız, MUĞLA SITKI KOÇMAN ÜNİVERSİTESİ Çocuk Eğitimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Sayım Aktay ve aday öğretmenler katıldı. Belge töreninde konuşan MUĞLA SITKI KOÇMAN ÜNİVERSİTESİ Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Çiçek şunları söyledi.
Doçent Doktor Didem Çetin.
MUĞLA SITKI KOÇMAN Üniversitesi olarak öğrencilerimizin gelecek 4-5 yıl içerisinde mezunlarımızın, bizden olan mezun olan öğrencilerin ülkemizde en çok konuşulan ama olumlu yönde kendilerinden bahsedilen öğrenciler olmasını sağlamak gibi bir hedefimiz var. Bu anlamda özellikle bu diksiyon eğitiminin çok gerekli olduğunu değerlendirdim. Çünkü benim farklı olarak, birçok hocadan farklı olarak 8 yıl bir özel sektör deneyimim var. Burada en göze çarpan husus şuydu. Ne bilirseniz bilin, önemli olan bir toplum içerisinde kendinizi ifade ediyor olup olmamanız. Bizim girdimiz üniversite İngilizcesi öğrenci, çıktısı ise nitelikli öğrenci. Bu hedeflere ulaşmak için gelecek yıllarda en çok konuşulan, öğrencilerinden konuşulan üniversite olmak için biz öğrencilerimizi iyi yetiştirmek durumundayız. Diksiyon dersi benim için çok önemliydi. Bu nedenle bu kurs, bu verilen belgeler sizin için bir kağıt, yani bir belge ama asıl önemli olan siz o belgeyi alırken edinmiş olduğunuz kazanımlar çok çok daha önemli olacak.